Saygıdeğer Dünya Haber, Dünya Haber'in YouTube kanalını izleyen değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Türkiye'nin İstanbul ili Beyoğlu ilçesi Kasımpaşa semtinden hepinize selamlar olsun. İlerleyen dakikalarda ben bu videoyu ee, Dünya Haber'in WhatsApp üzerinden göndereceğim. Onlar YouTube'daki kendi yönetmiş olduğu kanallarında ee, yayınlayacaklar. Gönderdikten sonra da arayacağım zaten. Evet, konumuz bir numaralı adamım Hızırcan. Abisinin aslan parçasıdır. Bir numara bak, seni ne kadar çok düşünüyorum. Seni ne kadar çok seviyorum bak. Seni de kendim gibi ünlü yapmaya çalışıyorum. Kardeşim benim. Değerli izleyenler, bugün keyifler yerinde elhamdülillah. Tam keyfim yerimde olmasa bile buna da şükür, sayısız şükürler, hamdü senalar olsun. Şimdi aslında söylenmesi gereken çok konular var da ben bir iki tanesine değineceğim. Ee, nasıl söyleyeyim? Sizlerin sayesinde beni bir buçuk senede on milyar kişi tanıdı. Dünya Haber ekibi bunu kanıtladı. Efendime söyleyeyim, bunu kanıtladı. YouTube'daki kendi ee, kanallarında bunu kanıtladı. Ben tekrardan çok teşekkür ediyorum. Şimdi beni tanıdıklarım, tanımadıklarım daha çok konuşuyor, karşıma çıkıyor. Ee, İstanbul'un bazı ilçelerinde işte sen işte şu meşhur dünya ünlüsü Ramazan'a çok benziyorsun diyorlar. İşte sen gerçekten o musun? Açıyorlar e, telefonlarından YouTube kanallarında ya da TikTok hesaplarını açıyorlar. Bir ona izliyorlar, bir bana bakıyorlar. Bana dedim benzemiyor mu? Çıkartıyorum şapkamı böyle. Bakıyorlar, ya diyorlar abi sen nasıl bir adammışsın ya, sen çok tanındın, çok dünya dünyaca ünlü bir isim oldun. Sen niye programlara falan çıkmıyorsun falan diyor. Kimisi de diyor ki dizilerde başrol oyunculuğu teklifi geldi mi? E dedim yok, gelmedi. Ben ağırlıklı şeyde şeyi çok seviyorum değerli izleyenler. Ne derler ona? Erkek giyim, takım elbise şeyi oluyor ya hani böyle. Moda giyim. Hani bir takım elbiseyi giyiyorsun, tanıtıyorsun o takım elbiseyi, o mağazanın sattığı takım elbiseyi. O, he, ondan sonracığıma reklam tabelalarında fotoğrafın çıkıyor ya. Ben inşallah Allah kısmet ederse ona müracaat edeceğim. Birkaç yere müracaat ettim. Dönüş yapan olmadı ama olur. Zamanla tabii, sabırla beklemek lazım. Hayırlısı Allah'tan. Hakkımızda her şeyin hayırlısı olsun inşallah.
Bir numaralı adamı övüyordum. Evet, övüyorum, methediyorum. Hızır benim bu dünyada ve ahirette kardeşimdir. Her zaman başımın üstünde yeri vardır. Kendisi bunu biliyor. Çok iyi biliyor. Ee, kardeşim her zaman benim başımın tacı olmayı hak ediyor. Diğer adamlarımdan daha çok değerli, çok e, sabırlı, çok güçlü sabırlıdır. E, kimsenin işine karışmaz. Kimsenin efendime söyleyeyim dedikodusunu, gıybetini yapmaz. Ben ona bu konuda sonuna kadar yanındayım. Her zaman da sonuna kadar güveniyorum. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, ben hepinize Yüce Rabbime emanet ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın. Gülen yüzünüz bir ömür yüzünüzden eksik olmasın inşallah. Allah'a ısmarladık. Bizlere dua edin. Sizlerin duasına çok ihtiyacımız var. Allah hepinize razı olsun. İyi seyirler diliyorum efendim.